Varoluşçuluk köklerinden kopmuş, geçmişe, tarihe güvenini kaybetmiş, toplumda yabancılaşmış, mutsuz, huzursuz insan varlığını dile getiren bir felsefedir. Bu felsefe daha çok toplum içinde yaşayan bireyin tehdit altında olduğu, günümüzle gelenek arasındaki bağlantının koptuğu, insanın anlamsız bir varlık haline geldiğini ve kendi kendini yitirme tehlikesinin baş gösterdiğini savunur. Var olmak demek benim seçmediğim ama bana yabancı olmayan bir sahnede yaşamak demektir. Öte yandan varoluş seçme özgürlüğü demektir. Bu ise var olanı kendine karşı sorumlu kılar. Üçüncü olarak da var olanlar arasında dil ya da başka araçlarla haberleşme demektir. Aslında hakikat insanın kendi perspektifini aşabilmek için haberleşme çabasıdır. Biz insanlar kendimizi bir bilgisizlik hali içinde dünyaya fırlatılmış hissederiz. Esasen insan var olmayı kendi istememiştir. Buna zorunlu bir özgürlük veya Sartre'ın deyimiyle özgürlüğe mahkum olmak denilebilir. Bu sebeple dünya aslında bizim kendimizi evimizdeymiş gibi hissettiğimiz bir yer değildir. Bu durum ise bizde bir kaygıya neden olur. İnsan bu kaygıdan kurtulmak için topluma sığınır. Kendisini gündelik ve pratik olana eklemlendirerek kurmaya çalışır. Kendini başka insanların merhametine bırakır. Burada insan artık diğer insanlar arasında herhangi bir insan olmak durumunda olur. Artık kendisi değildir. Böylece insan çağının ve diğerlerinin kendisi üzerinde hakimiyet kurmasına izin verir. Varoluşçuluk tek bir filozof veya ekolün ortaya koyduğu bir sistem değildir. Zaten yapısı buna izin vermez. Pek çok düşünür ve sanatçı tarafından ortaya konulmuş fikirler manzumesi olarak tanımlanabilir. Varoluşçu yazarların çoğu on dokuzuncu yüzyılda yaşamış Danimarkalı düşünür Soren Kierkegaard'ın etkisi altında kalmışlardır. Varoluşçuluk sözü Almanca existence, var olmak sözcüğünden gelmektedir. Kierkegaard hakikatin öznel olduğunu savunur. Burada demek istediği dünyanın niteliği nesnel araştırmadan çok kişisel ve başkasına aktarılamayacağı bir ön seziyle bilinir olmasıdır. İnsanların yaptığı her şeyin o şeyin kişi tarafından isteniş biçimine ve karar veriliş tarzına göre değer alacağını savunur. Adeta hakikatin öznellik olduğunu iddia eder. Kierkegaard metafizik bir sistem ya da bir ahlak öğretisi ortaya koymamaktadır. Kaygısı yerleşik şeyleri yerinden oynatmak, kabul edilmiş önyargıları ve düşünce alışkanlıklarını sorgulamaktır. Özelin ve bireyselin anlamını belirtmektedir. Soren Kierkegaard ve sonrasında yirminci yüzyıl felsefesine damga vuran dört tane daha varoluşçu sayılabilir. Bunlar Alman Karl Jaspers, Martin Heidegger, Fransız Jean-Paul Sartre ve Gabriel Marcel'dir. Bunun dışında Orta Çağ'dan Saint Augustine, modern felsefeden Pascal ve yirminci yüzyıldan Husserl ve Bergson'un kısmen varoluşçu oldukları söylenebilir. Varoluş felsefesini yirminci yüzyılda ayrıntılı olarak gösteren Karl Jaspers olmuştur. Jaspers, çağında bireyin karşısına çıkan en büyük tehlikenin örgütlenmiş teknolojik toplumda olduğunu söyler. Bu toplumun başlıca amacı mümkün olduğu kadar çok insan için standartlaşmış bir tatmin olma seviyesi üretmektir. Bu kişinin bireyselliğine ve kişiliğine indirilmiş bir darbedir. Daha sonraki varoluşçu yazarları büyük çapta etkileyecek olan diğer bir filozof da Martin Heidegger'dir. Heidegger, fenomenolojinin kurucusu Edward Husserl'in öğrencisidir. Husserl, filozofların dikkatlerini tabi dünyadan çevirip iç yaşantılara yöneltmeleri gerektiğini ileri sürüyordu. Dünyayı algılayabilmemiz ve onun hakkında düşünce sahibi olabilmemiz için bu şarttı. Heidegger en çok varlığın kendisiyle ilgilenmiştir. Hiçbir şeyin olmaması yerine bir şeylerin var olmasının yarattığı şaşkınlık ile varlık sorusunun ne anlama geldiğini ifade ederek başlamıştır. Varlık sorusunun nesnel olarak ve tarafsız bir şekilde anlamanın hiçbir şekilde yeterli olmadığını öne sürmüştür. İnsanı ise diğer varlık biçimlerinden ayıran şey varlık sorusunu sorması ve onunla ilgili kaygılanmasıdır. Fenomenolojik gelenekten gelen ve Heidegger'den etkilenen Sartre pek çok kişi tarafından varoluşçuluk akımının asıl kurucusu kabul edilir. İnsanın özgürlük ve sorumluluğunun nasıl açıklanabileceği problemi üzerine düşünmüştür. Ve problemin çözümünün bilinçte, insanın anlaşılma tarzında olduğuna kanaat getirmiştir. Varoluşçuluğun kendi yapısından da kaynaklı olarak tek bir nesnel tanımı yapılamaz. Fakat belirli ortak noktalar ve başlıklar çıkarılabilir. Biraz bunlardan bahsedelim. Birincisi, varoluş özden önce gelir. Sartre her şeyden önce insanın önceden belirlenmiş bir özünün olmadığını, onun kendi özünü özgür ve anlamlı seçimleriyle sonradan yarattığını söyler. Varoluş özden önce gelir. Yani önceden belirlenmiş bir insan doğası yoktur. İnsanlar var olurlar, sonra kendi benliklerini yaratırlar. Başka bir deyişle insanlar kendilerini yaptıkları şeydir. Her insanın varoluşunun sorumluluğu kendi üzerindedir. İnsanlar seçimleri itibariyle özgürlüğe sahiplerdir. İnsan kendisindeki bu imkanın, özgürlüğün farkına vardığı an derin bir endişe içine düşer. Özgürlük düşüncesini taşıyabilecek durumda değildir. O yüzden özgür olduğunu inkar etmeye kalkar. Sorumluluğundan kaçar. Özgürlüğün gerçek olmadığını iddia eder. İnsan tüm bu kaygılarından kurtulmak için varoluşunu ve özgürlüğünü inkar etmek yerine onu bütünüyle kabul etmelidir. Asıl gerçeklik varoluşsal belirsizliğimizi anlamaktadır. Yani önce var olursun, sonra seçimlerinle bir öze sahip olur, kendini yaratırsın. Diğer tüm varlıklar için işleyiş bunun tersi yönündedir. Mesela bir koltuk oturacak bir araç düşüncesinden yola çıkarak oluşturulur. Koltuk yapılırken önce onun özü belirlenir, sonra bu fikre göre koltuk yapılır. Yani önce koltuğun özü vardır. Bu öze göre koltuk var olur. İnsana gelince insan var olmadan önce hiçbir şeydir. Ancak var olduktan sonra kendi özünü oluşturacaktır. Özünü oluştururken başkalarından etkilenecek, başkalarını etkileyecektir. Bu varlığından insanlığa karşı sorumlu olmayı gerektirir. İkincisi sorumluluk kavramı. İnsan sorumluluk kabul etmemek için acizliğinin ve yaptığı hataların sorumluluğunu çevresine veya bir üst varlığın üzerine yıkıp acı çektiği bir dünyanın kendi seçimlerinin eseri olmadığı fikriyle rahatlayabilir.
Fakat varoluşçulara göre sorumluluk özgür olmanın bir gereğidir. İnsan özgür olarak istediği seçimleri yapabilir ama bunun sorumluluğunu da taşımak zorundadır. İnsan bir eylemi yapsa da yapmasa da ikisinin de sonuçlarını taşır. Esasen varoluşçuluk ayağınızı bastığınız bir zeminin olmaması demektir. Zemin de sizsiniz, zeminde duran da. Sorumluluk her şeydir. Dünyayı kendinize göre tanımladığımıza göre kendimize göre yorumlama sorumluluğunu da alıp nerede anlam, her şeyin anlamı ne gibi sorularla uğraşmamamız gerekir. Her şeyin anlamı, anlamı atfeden de gizlidir. Davranışları ve duyguları olaylarla tanımlamaya çalışmak anlamsızdır. Aynı olay iki farklı insanda farklı davranışlar yaratıyorsa davranışın sebebi o olay olamaz. Yani insanlar bizi üzmezler, biz üzülürüz. Varoluşçuluk sorumluluğu başkalarına yükleyememektir. Ben yaptım, ben hissettim, etken olan benim demektir. Sorumluluk meselesinde sorun bilme sorunu değil, olma ve yapma sorunudur. Hayatındaki her şey senin olasılıklardan birini seçmen demek ve bu seçiminden yalnızca sen sorumlusun. İki şey yapmak arasındaki seçimin diğer olasılığı sonsuza kadar kapatıyor. Onu yapmayı seçseydin hayatının nasıl bir hal alacağını asla bilemeyeceksin. İşler kötüye gittiyse de suçu kimseye atamıyorsun, bir bahanen yok. Ama her zaman değiştirme, anlamlandırma, değer yaratma gücün var. Evrende özgür olan tek şeysin. Üçüncüsü korku. İnsan korku sayesinde evrendeki sonlu yerini görür, yani korunmasızlığının ve dünyaya fırlatılmışlığının farkına varır. Baştan itibaren elinden kurtulamayacağı ölüm tarafından belirlenen varlığını yaşar. Yitip gitmekten müthiş bir korku duyar. Diğer mahlukatlar gibi ölüp gidecek olmayı kabullenemez. Varoluştan kurtulmak yerine onu bütünüyle kabul etmek gerekir. Bunlardan bir tanesi de öleceğimizi bilmek, kabul etmektir. Ölüm gerçektir. Böylece insan yalnız olduğunu, herkesten ayrı olduğunu görür. Çünkü kimse ona destek olamaz. İnsan hayatının sorumluluğunu almalıdır. Seçimleri kendi seçimleridir. Dördüncüsü bireysellik. Her kişi biriciktir. Herhangi metafizik ya da bilimsel bir sistemle anlatılamaz. Bu düşünen bir kişi olduğu kadar seçen kişidir de. Özgürdür. Özgür olduğu için de seçmektedir. Geleceği bir bakıma özgür seçimlerine bağlı olduğu için de ne yapacağı kestirilemez. Geleneksel düşünce yapısı insana fert olarak gereken önem vermez. Onu küçümser. Her tarafa yayılan kurumlar, dini taassup, din imparatorlukları, kilise yapısı, siyaset mekanizması, tabi ilimlerin kibirli iddiaları insan varlığını tehdit eder. İnsan kendini varlık olarak ifade edemez. Varoluşçu felsefe ise somut ferde dayanır ve öncelik verir. Beşincisi hürriyet. Bütün varoluşçu yazarlar insan kişiliğinin özgürlüğünden ve öneminden söz ederler. Ne kadar egzistansiyalist yani varoluşçu var ise o kadar farklı düşünce tarzı vardır. Jaspers Eflatun'dan etkilenerek metafizik yapar. Heidegger Aristocudur. Kierkegaard ve Marcel'de Saint Agustin izleri hakimdir. Ancak hepsi insanın varlık yapısıyla ilgili analizleri sonucunda hürriyete ulaşırlar. Hürriyetine öncelik tanımayan kimse için sınırlar ve dış olumsuzluklar benin kendi dışına çıkmasını sağlayarak onu yokluğa götürür. Tanrı'ya inanma konusunda da birbirinden ayrılırlar. Kierkegaard, Jaspers, Marcel inançlıyken Heidegger kısmen, Sartre tamamen inançsızdır. Sartre'a göre Tanrı inancı insan hürriyeti için tehlikelidir. Çünkü bu durumda sorumluluklarımızı unutup kadercilikle yaşamaya başlarız. Oysa biz dış dünya ve birbirimiz ile bağlantı halindeyiz. Evrenin manası her ferdin sorumluluklarını tanıyarak kendi hürriyetini elde etmesiyle ortaya çıkacaktır.